Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Köyümüzün en ufaklıkları, köyümüzün.
Zahmet etmişsiniz, zahmet etmişsiniz. Merhaba, sağ olun. Merhaba.
Otur ya sen abisi yap.
Merhaba, merhaba. Durun bakalım, böyle fotoğraf çekiyorum. Musa Bey sen de. Bak makineye bak. Hadi sen de tut. Sen de tut. Şöyle neden? Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. Tekrar teşekkür ederim. Hadi bakalım.
Arkaya dikkat et.
Doğma büyüme.
Doğma büyüme.
Ne, ne? <laughs>
Gelinlerimiz de var ya, şey de var ya. Burada yaşayan var, gelinlerimiz de var.
Tamam, kim diyor altmış dokuz yaş? O yanlış yazmışlardır nüfus müdürlüğünde.
Değil mi hala?
Evet.
altmış dokuz doğumlusunuz belki de. Maşallah. Allah sağlık, sıhhat versin. Nüfus cüzdanında ne yazdığının önemi yok. Önemli olan sizin sağlıklı olmanız değil mi? Ruh yaşının ne olduğu.
Evet. Haklısınız.
Sayın Genel Müdürüm, buradaki şu ağaçlar sizin ilk ziyaretinizde gelip de başından sahip kontrol ettiğiniz ağaçlar.
Şu ağaç. Genel müdürüm, biz onu tespit
Şu ağaç,
Hangisi?
ettik şu hemen.
Şu mu? Şu arkadaki mi?
Sağdaki, şu sağdaki bölge genel müdürüm.
Bu mu? Şu sağdaki.
Ama maşallah yani çok gerçekten e, ben burayı şimdi gelince hatırladım muhtarım.
Evet gelmiştiniz. O zaman Bekir Bey'le Sayın Bakanımızla gelmiştiniz ama onlar, onlar gelmedi.
Tabii. Normalde hani evet onlar hatta az, az geride, geride kaldılar.
Evet gelmedi.
Biz buraya gelmiştik. Evet hatırlıyorum. Yani bu bunun fotoğrafını görse insan
Evet var orada. Şurada var.
Zaten şurada var Sayın Genel Müdürüm fotoğraflarımız.
Şurada var. O başta şurada var.
En baştaki
Evet, evet.
Önünde durduğunuz fidan <laughs> o fidan. Onun için dedim artık arkasında durup
O fidan o.
orta
Genel müdürüm bir fotoğraf çekinebilir miyiz beraber? Ali Bey, Ali.
Bu bahçe onların.
Ali.
Onlar küçük olmuş. Böyle iri iri olmamış diyor.
Yok, tersini söyledi ya.
yok.
Benim öbür taraftakiler küçük dedi.
Ama orada bak.
Buradakiler kadar büyük hiçbir yerde yok dedi.
Buradakiler iri.
Öyle mi dedi?
Yani ormanın yerindekiler daha iri olduğunu söyledi.
Efendim tersini söyledi. Ormanın yerindekiler daha iyi dedi. Bizim bu dağıttıklarımız.
Yok bunu buraya iyi dedi. Orayı orayı iyi olmadı dedi sanki.
Yok, orası orman yeri.
Orman yeri, kendi yeri ince.
Yok yok.
Ha öyle mi?
Kendi kapının sahası
Kendi şahsi yeri taneleri ince ince diyor.
Kendi yerleri Tamam.
Şey, bir de ağaçların şeylerini
O önünde galiba.
Hayırlı olsun inşallah.
Onları bu tarafa alalım.
Sen bakacaksın ama değil mi onlara?
Öncelikle Balıkesir'e hoş geldiniz. E, gelir getirici türlerle alakalı Bandırma'da çok güzel bir çalışmanız var.
Teşekkür ediyorum.
E, siz neler söylemek istersiniz efendim bu konuyla alakalı?
Evet, Orman Genel Müdürlüğü olarak tabii bizim yaptığımız ağaçlandırma çalışmaları neticesinde ülkemizin orman varlığı, dünyada orman varlığı azalırken her geçen gün daha çok artıyor. F A O'nun iki bin yirmi yılında yayınladığı rapora göre baktığımız zaman ülkemiz dünyada orman varlığını en çok artıran ülkeler arasında dünya altıncısı, Avrupa'da ilk sırada yer alıyor. Aynı şekilde en çok ağaçlandırma yapan ülkeler arasında da dünyada dördüncü, Avrupa'da ilk sırada yer alıyoruz. Bu ülkemiz adına mutluluk verici, gurur duyulacak bir durum. Ve şunu söyleyebiliyoruz bu rakamlara baktığımız zaman ülkemiz inşallah her geçen gün düne göre daha iyi durumda, yarın da bugüne göre daha yeşil bir Türkiye olacak ve gelecek nesillere inşallah yeşil vatanı zenginleştirerek bırakmış olacağız. Bu ağaçlandırma çalışmalarını yaparken özellikle son yirmi üç yılda yedi buçuk milyar fidanı toprakla buluşturduk. Yaptığımız ağaçlandırma çalışmalarında tabiatı taklit etme unsurunu esas alıyoruz. O bölgenin coğrafyasına, iklim şartlarına, meteorolojik verilerine ve toprak yapısına, daha doğrusu doğal örtüsüne, doğal yapısına hangi ağaç türü uygunsa onunla ağaçlandırma yapıyoruz. Burada bir örneğini gördüğümüz gelir getirici tür ağaçlandırmaları diye adlandırdığımız ve bugüne kadar otuz iki milyon adet fidanı bu şekilde toprakla buluşturduğumuz çalışmalarımız da var. Özellikle Balıkesir'de iki bin on yedi yılında bu sahada ağaçlandırma çalışmalarına başlamıştık. Arazi hazırlığıyla başlandı. iki bin on sekiz yılından itibaren de sahada ilk fidanlar toprakla buluşturulmuş oldu. Ve geldiğimiz süreçte e, mutluluk verici bir tabloyla e, karşı karşıyayız. Ve ağaçlarımızın artık tamamen meyve vermeye başladığı, vatandaşlarımızın efendim işte otuz ton e, zeytin hasadı yaptıkları bir sahadayız şu anda. Bu şekilde Balıkesir ilimizde şu ana kadar üç yüz on köyümüzde ve üç yüz bin e, dönümden fazla arazide ve beş yüz seksen yedi bin adet zeytin başta olmak üzere fidanı toprakla buluşturduk. Diktiğimiz fidanlar her geçen gün meyveye durdukça bir taraftan ülkemizin orman varlığı artarken, karbon, yeni karbon yutak alanları oluşturulurken, diğer taraftan da vatandaşlarımızın refah seviyesinin artırılması, gelirlerinin artırılması, orman köylümüzün özellikle doğduğu yerde doymasını temin etmek maksadıyla yaptığımız çalışmalar maksadına, hedefine ulaştıkça tabii ki biz de bundan ülkemiz adına mutluluk duyuyoruz. Ayrıca görevimizi yerine getirmiş olmanın, orman köylümüzün refah seviyesini, gelir seviyesini artırmış olmanın da ayrıca bir gururunu yaşıyoruz Orman Genel Müdürlüğü olarak.
Tabii Sayın Bakanımızın özellikle bu konulara verdiği önem neticesinde de bu çalışmalarımız her geçen gün aynı şekilde artarak devam edecek.
Efendim, e, yıl sonuna yaklaşıyoruz. Gelir getirici türlerle alakalı Türkiye'de şu an hani ne durumdayız, ne kadar bir gelir elde ediliyor vatandaşlarımıza, ne gibi katkılar sunuluyor? Bununla alakalı bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Evet, ülkemiz genelinde az önce de ifade ettiğim otuz iki milyon adedi fidan dikmek suretiyle olan, ayrıca yabani ağaçları, menengiç ağaçlarına fıstık aşılaması yaparak ya da delice diye ifade edilen yabani zeytinlere zeytin ağacı aşılayarak da yaklaşık iki milyondan fazla, üç milyona yakın bir fidanı da ıslah ettik. Bu sayede baktığımız zaman ülkemiz genelinde yaklaşık dokuz milyar lira değerinde vatandaşlarımıza bu ormanlardan gelir sağladığımızı ifade edebilirim.
Efendim son olarak on bir Kasım'da e, yine ağaç dikmeye devam edeceğiz. Her yıl olduğu gibi. E, bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Bu çok önemli bir konu. Biliyorsunuz on bir Kasım gününü iki bin on dokuz yılında Sayın Cumhurbaşkanımız ülkemiz için Milli Ağaçlandırma Günü olarak ilan ettiler. Bu gün, e, o günden beri, iki bin on dokuz yılından beri ülkemizde her geçen yıl artarak Geleceğe Nefes sloganıyla artan bir e, coşkuyla vatandaşlarımızın yoğun katılımıyla kutlanmaya devam ediyor. Ve başta bu Milli Ağaçlandırma Günü vesilesiyle dikilen fidanlar olmak üzere her yıl artan miktarda vatandaşlarımızın ilgisi ülkemizin yeşil örtüsünün, yeşil vatanın daha da genişlemesine vesile oluyor. Bu yılda yine vatandaşlarımızın yoğun katkısıyla inşallah te-, teveccühüyle bugünü kutlamış olacağız. Ben bu vesileyle vatandaşlarımıza bir çağrıda bulunmak istiyorum. Özellikle geleceğe nefes nokta gov nokta tr adresinden, internet adresinden girerek oradan istedikleri ilde ve istedikleri kadar fidan sahiplenebilirler. Özellikle vatandaşlarımızın kendi illerindeki fidanları sahiplenerek bu kampanyaya, Yeşil Vatan kampanyasına katılmaya davet ediyoruz. Bu yılki sloganımız Şahidimiz toprak, imzamız fidan, Yeşil Vatan kampanyamız olarak belirledik ve vatandaşlarımızı on bir Kasım gününde fidan dikim alanlarımıza bekliyoruz. Geleceğe nefes nokta gov nokta tr az önce ifade ettiğim internet adresine girildiğinde vatandaşlarımız hangi ilde, hangi noktada fidan dikileceğini oradan çok rahatlıkla konum olarak görebilecekler. Kendilerini fidan dikim alanlarına bekliyoruz. Ayrıca bildiğiniz gibi bu yıl aile yılı olarak kutlanıyor ülkemizde. seksen bir ilimizde aile ormanları kuracağız. Ve iki bin yirmi dört yılında, iki bin yirmi beş yılında evlenen gençlerimiz adına ve iki bin yirmi beş yılında dünyaya gelen bebekler adına bu aile ormanlarına fidanlar dikeceğiz. Yine aynı şekilde Ulaştırma Bakanlığımızla, efendim Kültür Turizm Bakanlığımızla, Çevre Şehircilik Bakanlığımızla da düzenlediğimiz protokollerle fidan dikim etkinlikleri inşallah on bir Kasım'a kadar ve on bir Kasım'dan sonra da yıl sonuna kadar artan oranlarda devam edecek. Bütün kamu kurum kuruluşları, sivil toplum kuruluşları, vatandaşlarımızı bu güzel etkinliğe, ülkemiz adına, geleceği adına, gelecek, geleceğe nefes olması adına fidan dikim etkinliklerine ve fidan sahiplenmeye davet ediyorum.
Sayın Genel Müdürüm. Çok sağ olun.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.